Çekim başladı.
Heyecanlandım lütfen.
Evet. Hadi. Bir. İki.
Şu kaya eğer sağlamsa başaracağım.
Hadi.
Değilse sıçtım ha. <laughs> Çok pis rezil olacağım ha.
Onu da koyarım YouTube'a zaten. Hiç merak etme.
Ne?
Koyarım YouTube'a yani.
Kaya yan duruyor zaten. Ne? Hmm. Hmm. Üçe kadar sayın böyle.
Bir. İki. Fırla.
Yok lan.
Hadi oğlum.
<laughs> Yemiyor.
Çok iyi.
Bir. İki.
Ayağı ıslandı zaten. Hıyar.
Hadi be.
Ne?
Islandın zaten.
Sandım. O bir gerçek.
Hadi.
Yapacak bir şey yok ya. Atlıyorum.
Hadi bir.
Kafanı vurma da öyle atla.
Derinlik ne kadar? En kötü şuraya basayım.
Evet.
Hemen tavşan gibi gidecek.
Ya da şurası.
Şuraya, şuraya Onur. Şuraya abi, şuraya basacaksın. Bak şuraya. Şş.
Orası kayar. Oraya gözüm kestiriyor.
Şuraya basacaksın lan. O sağlam.
Bakayım derinlik nasıl?
<laughs> Abi yok, yemedi kıçı, yüzü yürüyecek. <laughs>
Ben önlem alayım da. <laughs> Yüz yılın rezalet olacak oğlum. İşte tembelliğin sonu. Herkese dersine ibret olsun.
Evet.
<laughs> Çıkarmıyorum lan botları.
Hadi lan.
Botları çıkartmıyorum oğlum ben.
Ya bitti.
İşte bu rezalet. Bunu da koyacağız ya.
Sıçtı rezalet. Bunu da koyacağız. Sıçması Onur'un sıçış günü. <laughs>
Ne yapıyorsun oğlum? Öyle bir hareket yok diyor.
Hadi oğlum.
Fazla şey izlemişsin sen. Kill Bill falan.
Ne?
Kill Bill falan fazla izlemişsin diyor. Suyun üzerine koşmalar falan.
<laughs> Yok lan manyak. Sanki derin değil gibi ama. Oğlum arabanın içinde böyle ıslak ıslak oturma gibi bir izlenim vermiyor.
Abi yeter.